Darbe döneminde göreve gelen ya da gelecek kişilerin yapacağı ilk işte darbenin ruhuna uygun mesajlar vermektir. Bu bağlamda göreve gelirsem mitingleri durduracağım. Göreve gelirsem Ekrem İmamoğlu'yla partinin arasına mesafe koyacağım. Göreve gelirsem anayasa masasından kaçmak olmaz gibi söylemler tesadüfen söylenmiş sözler ve söylemler değildir değerli arkadaşlarım. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili bu sözleri unutmamalıdır. Hafızasının bir, bir yerine bu sözleri yazmalıdır. Çünkü günü geldiği zaman lazım olacak bu sözler. Bize şu söyleniyor, mutlak butlanla filanca siyasetçi gelmesin de kayyum mu gelsin diye. Bizim için kayyum neyse butlan da odur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesi tarafından seçilmemiş ve oraya gelip oturmaya yeltenen herkes bizim gözümüzde kayyumdur, kayyum muamelesi görecektir. Bu darbeyle amaçlanan eğer Ekrem İmamoğlu'nu Silivri'de unutturmaksa, Özgür Özel'i milletin gönlünden silmekse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını engellemekse, bu beyhude hevese kapılanlara söylüyorum ki boşuna heveslenmeyin. Millete rağmen hiçbir şey yapamazsınız. Millete rağmen hiçbir adım atamazsınız. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıl önce halkın kurduğu bir partidir. Bugün de halkın iradesiyle iktidar yolculuğuna yürümeye devam edecektir.